Kanalda ilk başladığım zamandan beri shorts video yüklüyorum. Videolarımdan kesitleri orada paylaşıyorum. İlk başlarda bu videolara küçük resim koyabiliyorduk. Küçük resim ne? Küçük resim bunlar. Şöyle videolara, shorts yaptığım videolara böyle yazılarımı, istediğim fotoğrafı seçip yazılarımı koyabiliyordum. Ama sonradan bunlar koyulamamaya başladı. Yani böyle gözükmeye başladı. Ve tabii böyle gözükmeye başlayınca kendi YouTube kendi seçiyor bunu. Böyle saçma sapan <laughs> hallerimin de olduğu, gidip en böyle saçma sapan halimi bulup koyması berbat bir şey. Yani en azından ben seçebiliyordum hangi fotoğrafı koyacağımı, ne koyacağımı seçebiliyordum. Ama seçememeye başlayınca böyle çok saçma sapan tiplerde çok saçma sapan tiplerde gözükmeye başladım. Ne yazık ki. Buradan YouTube'a sesleniyorum. Böyle olmuyor.